Spor ayakkabısı alırken dikkat etmemiz gereken birçok şey var. Kendi ayak yapımızın temel bileşenleri bunlardan bazıları. Koşmak insan sağlığı için çok faydalı bir eylemdir. Koşarken birçok kasımız çalışır. Koşmak bizim modumuzu yükseltir. Konsantrasyonumuzu arttırır. Peki, koşu ayakkabısı alırken siz sadece markasına ve görünüşüne bakarak mı alıyorsunuz ayakkabınızı? Neye dikkat etmemiz gerekiyor biliyor musunuz? Hadi gelin bunları konuşalım. Koşu ayakkabısı seçerken ilk olarak dikkat etmemiz gereken şey ayak yapımız ve aldığımız ayakkabıyı kullanacağımız yüzeydir. Bunlardan sonra ayakkabıyı ne kadar süreli bir koşu için kullanacağımız bizim için önemlidir. Kısa mesafe koşusu için aldığımız ayakkabı ile bir maraton koşmak için aldığımız ayakkabı arasında tabii ki de farklar olacaktır. Mesela kumsalda koşacaksanız hiçbir ayakkabıya ihtiyacınız yoktur. Aksine kumda koşmak eklemlerin iç dengesini arttırır ve kasları güçlendirir. Kumda ayağınıza giyeceğiniz bir ayakkabı size sadece yük olur. Ayak yapımızda en önemli şey yere basma şeklimizdir. Yere 3 ana şekilde basarız. Bunlar supinasyon, nötral ve overpronasyonda basmak. Bunları kabaca içe ve dışa basma şeklinde anlatabiliriz. Toplumun büyük çoğunluğu içe basmaktadır. Çalışmalarda yaklaşık %70 oranında bildirilmektedir. Peki bu %70 insanda overpronasyon var ise biz neye dikkat etmeliyiz? Basarken pronasyonda bastığınız bir ayağınız varsa ayakkabının iç kısmı, dış ve iç kısmından iç kısmı sert olan ayakkabılar seçmeliyiz. Çünkü custom made, özel yapım ayakkabılar ülkemizde yok. Ve ayakkabılar genel olarak bütün kumaştan yapıldığı için kumaş ayakkabılar veya daha kauçuk olan sert ayakkabılar şeklinde satılmakta. Bizim alacağımız ayakkabılar kumaş ayakkabı olduğu zaman daha yumuşak, daha esneyebilir olur. Ama bizim içe doğru basan, overpronasyonda basan ayağımızı desteklemez. Bu da uzun mesafe koşusu sonrasında çok ciddi anlamda bizde iç taraftaki kaslarda tendinit yapar. Bu yüzden eğer içe bastığımız bir ayakkabımız varsa ayağın iç kısmından destekli, aynı zamanda da kauçuk bir ayakkabı tercih etmeliyiz. Eğer ayağımız supinasyonda ise, dışa doğru basıyor isek, o zaman daha esnek olan, daha çok bükülebilen olan kumaş ayakkabıları tercih edebiliriz.